Değil mi? Elde silah. Elde tesbih. Ne o? Bizimkiler delikanlı. Bizim beyefendiler ağır abi. Ulan ben bir gün... ...bir gün şundan sizi ayrı tuttum mu? Haşa baba. Ayırmadım. Bir eksiğiniz, bir noksanınız oldu mu? Olmadı baba. O elde niye bunun aklında uyuyorsunuz lan? Baba kulun kurbanını alayım affet. Ben size sordum. Halı sahadaydık dediniz. Öyleydi. Ama Sadrettin o halde arayınca... Gömelim gitsin dediniz. Nasıl olsa bizim ihtiyar bunak bir şey anlamaz... ...bir yalan atar uyuturuz dediniz öyle mi? Yok baba öyle demedik. Babaya söyleyelim dedik. Ama... Babaya anlatalım dedik ama... ...olan olmuştu. Biz de senin lafın yerde kalsın istemedik hata ettik. Ben şimdi size bir daha nasıl güveneceğim? Ha? Canımı, malımı, şerefimi, haysiyetimi size nasıl emanet edeceğim? Baba itin köpeğin olayım. Biz senin evlatlarınız. Bir hata ettik affet. Bir daha olmayacak babam. Vallahi billahi. Bak şimdi bunu doğru söyledin. Bir daha olmayacak. İyi misiniz? Baba. Yıkılın gidin karşımdan. Yıkılın! he's Başından beri söylediklerini nasıl inanacağım ben senin? Rüşvet da nasıl inanacağım mesela? Bir yere mi gidiyorsunuz? Poyraz'a söyle, arabayı çıkarsın Sema. Poyraz, Sinan'ı bırakmaya gitti. Sefer'e söyleyeyim mi? Nereye peki? Kulaksıza. Neden? Başkasından duyacağını benden duysun. Ama bunun sonucu çok kötü olur. Sonuçlar beni ilgilendirmiyor Sema. Haysiyetim ilgilendiriyor. Nerede gelsin sizinle? İstemem. Gözümün içine baka baka yalan söyleyen o adamların yanında yeri yok Sema. Onlar olmadan daha güvendeyim. En azından kendime yalan söylemem. Baba lütfen. Çekil önümden Sema. O zaman ben de geleceğim sizi yalnız bırakmam. Bu benim meselem. Ya kulaksız size bir şey yaparsa? Hakkı yok mu? Adamın oğlunu öldürdük. Baba ne olur gitmeyin. Canımı veririm ama doğru bildiğimden şaşmam. Kaç kafa? Amcan nasıl oldu? İyi. Bana bak. Oğlum sakın buraya dönme. Çok fena patladık. Bas bayağı patladık lan işte. Baba Serkan mevzusunu öğrendi. Oğlum artık Avustralya'ya mı gidiyorsun? Japonya'ya mı gidiyorsun? Hazır gitmişken buraya dönme sakın. Tamam. Bir gelişme olacak olursa ben seni haberdar ederim. Hadi eyvallah. nasıl yol verdi baba bize? Ha? Nasıl elinin tersiyle böyle siktiri çekti? Ben suratımıza tükürür dedim ama adamın mayasında asalet var. Birader bizim alemde işte üç yanlış bir delikanlıyı götürüyor hesapta ama... ...bu sefer bir tane yanlış üç tane daha gibi delikanlıyı götürdü arkadaş. Hadi. Ulan ben o de adam zannederdim. İki dakikada sattı yalan bize. Ya hem de nasıl sattı? Ya bu değil miydi öyle babam duymasın, babam duymasın diye ağlıyor? Şu i̇şte ne oldu? Ne diyor baba? Sence affedecek mi? Ya nasıl yaparsınız böyle bir şey ya? Nasıl yaparsınız? Ya ne bilelim böyle olacağını. Bir anda oldu işte. Birdenbire oldu işte. Ya adam resmen sizi sildi. Sizin aklınız nerede ya? Niye bağırıyorsun Sema? Niye bağırıyorsun? Adam ağlayarak bagajında iki tane cesetle geldi. Bir taraftan ağlıyor. Yok babam bilmesin, yok babam görmesin. Ne yapacaktık öyle? Bırakacak mıydık adamı? Ya kusura bakmayın Saadettin Bey. Bu yaptığınız çok yanlış. Biz sizi hiç tasvip etmiyoruz falan mı diyecektik? Ne diyecektik yani? Bir de savunuyorsunuz yaptığınızı öyle mi? Çok güzel. Madem öyle ne haliniz varsa görün. Baba nereye gitti biliyor musunuz? Nereye? Kulaksıza. Anlatacak her şeyi. Adamın şerefini iki paralık ettiniz be. ben bu sadrettine Bir çaresi bulunur Elbette Üzülme. Bir daha yüzüme bakmaz Songül. Bakar. Neden bakmasın? Bilmiyor musun kıyamaz o sana. Kızar bağırır çağırır ama affeder nihayetinde. Nasıl gitti o seydi babamın eline? Bilmiyorum. son bloğu Bizi bir sahip çıkamadı şuna. Nasıl olur ya?